Dünyada çok az bulunan ve gerçekten var olduğuna şaşıracağınız birbirinden ilginç hayvanlar var. Bu canlılar hem görünümleri hem de dünya üzerinde oldukça az sayıda bulunması ile dikkat çekiyor. Bu canlılar arasında bazıları var ki görüntüsüyle veya bazı özellikleriyle diğerlerinden daha farklı yere sahip. Bugün sizler için dünyadaki en ilginç hayvanları bir araya getirdik. Kel Uakari. Görünüşü ile dikkatleri çeken bu maymun diğer maymunların aksine sakin bir primattır. İnsanların avlanmaları nedeniyle nesli tükenme tehlikesi altındadır. Batı Brezilya'da bulunan Üst Amazon'da ya da Doğu Peru'da denk gelebileceğiniz bu cins uyuyacağı zaman ağaç tepelerine tırmanmaktadır. Blobfish. Görünümü oldukça ilginç olan blobfish, Avusturya ve Tazmanya'nın açıklarındaki çok derin sularda yaşayan bir balık türü. Hatta yaşadıkları derinliklere inmek pek mümkün olmadığı için insanlar tarafından yeni keşfedilmiş bir tür diyebiliriz. Görünümü tıpkı bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. Goblin köpek balığı. Derin suları kendine ev edinen goblin köpek balığı yaşayan bir canlıdansa bir fosile daha çok benziyor. Keskin ve sivri dişleri goblin köpek balığının en ayırt edici özelliği. Nesli tükenme tehlikesi altında olması nedeniyle çok ama çok nadir görüldüğünü söyleyebiliriz. Tersiyer. Güneydoğu Asya'nın adalarında yaşayan ve vücut uzunlukları yaklaşık 9 ila 16 santimetre olan bu minik hayvanların kuyrukları ise vücut uzunluğundan 2 kat fazladır. Bu küçük primatların göz bebekleri beyinlerinden daha büyüktür. Üstelik bu sevimli hayvanlar sıçrama ve tırmanma konusunda oldukça yetenekliler. Hatta bir tersiyer ağaç dalına tutunduğu anda onu daldan ayırmak gerçekten zor olacaktır. Venezuela Kaniş Güvesi. Venezuela Kaniş Güvesi yeni keşfedilen ve hem fino köpeği hem de güveyi andıran bir böcek türü. İsminden de anlaşılacağı üzere bu sevimli güvenin ana vatanı Venezuela. Aye Aye. Madagaskar'da yaşayan Aye Aye canlısı nadir bir makimsi maymun türü olarak karşımıza çıkıyor. Bu canlı geceleri ortaya çıkan en büyük primat diyebiliriz. Yarım metrelik boyu ve uzun kulaklarıyla bir hayli tuhaf göründüğü söylenebilir. Çok nadir bulunan bu maymun türü uzun parmaklılar arasında yaşayan tek örnektir. Proboscis Maymunu. Borneo adasında endemik olan bu tür genel olarak sahillerde ve nehir kenarlarında yaşarlar. Ayrıca bataklık ormanları, tropikal ormanları ve sarp kayalıkları da seçebilirler. Suya oldukça yakın yaşamayı tercih ederler. Yani en sucul primatlardandırlar. Su altında 20 metre kadar yüzebilmektedirler.
Kırmızı dudaklı yarasa balığı. Adından anlaşıldığı üzere yarasaya olan benzerliği dikkatlerden kaçmıyor. Ancak bu hayvanın asıl garip özelliği ise kıpkırmızı olan dudakları. Galapagos adalarında denizin 30 metre veya daha derinlerinde bulunan bu ilginç görünümlü balığın boyu 40 santimetreye kadar ulaşabilir. Yetişkin yarasa balıklarında sırt yüzeyi dikenli bir uzantıya dönüşür ve bu şekilde avlarını kendilerine çekmeyi başarırlar. Kurt balığı. Kurt balığı buz gibi soğuk sularda yaşayan ilginç bir canlı türü. Kurt balığı soğuk yerlerde barınması nedeniyle vücut ısısını yüksek tutabilmesini sağlayan doğal bir antifriz üretmektedir. Bu ilginç balık genellikle Atlas Okyanusu'nda yaşar. Onu diğerlerinden farklı kılan benzersiz özelliği ise özel bir görünüme sahip olması. Bir kurdun çenesine benzeyen dişleri vardır. Bu oldukça güçlü ve konik şekilli 4 ila 6 asılı dişten oluşur. Peki siz bu ilginç hayvanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Daha önce bunları görmüş müydünüz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.